Osmanlı düşmanı falan değilim. Ne varsa onu söylüyorum. Ne olmuşsa onu söylüyorum.
Osmanlı neyin düşmanı hocam? Osmanlı yıkılmadı mı?
Yani ayrıca evet, yıkılmış gitmiş bir devlete
Osmanlı bağırarak köpekler gibi yıkılmadı mı? Mustafa Kemal üstüne girip çat diye cumhuriyet kurmadı mı? Hangi Osmanlı ulan? Hangi Osmanlı? Osmanlı mı kaldı? Osmanlı'nın bir yanından İngiliz, bir yanından Fransız, bir yanından İtalyan, bir yanından Rus, bir yanından çeteler, bir yanından Yunanlar girmedi mi? Hangi Osmanlı be? Osmanlı mı kaldı lan?
zaten yani geç yıkılmış gitmiş bir devlete düşman olsan ne olur, olmasan ne olur, yani saçma.
Ne Osmanlı? Osmanlı, Osmanlı. Osmanlı'nın dört yanından şey gibi girmişler. Sasha Grey videosu gibi girmişler. Hadi bakayım. Cumhuriyet diyeceksin, Cumhuriyet. Hadi bakayım. Oldu mu? Sakinleştiniz mi? <laughs> Tutturmuşlar bir Osmanlı. Osmanlı'yı Batman'i kıran Bane gibi kırdı attı lan batılı milletler. I will break you dedi böyle. Köps diye dizinde kırdı attı. Hadi bakayım. O yüzden öyle yenik yenik imparatorluklarınızla, yıkık yıkık imparatorluklarınızla gelmeyin bana. Cumhuriyet falan de. Mustafa Kemal Atatürk de, böyle şeyler de. Değil mi? Yedi millete baş tutup kazanan komutanlardan bahsedelim. Yıkık yıkık imparatorluklarınızdan gelmeyin. Ha. Öpüyorum.